Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Dragon. Bugün sizlerle Zula oynayacağız. Geri döndüm. Hadi bakalım. <laughs> Nasıl vuraydım oğlum? Noskop atmaya çalışacağım birazcık. Bilmiyorum. Belki Mehmet çıktı mı? Çeksene oğlum, çekil lan, çekil lan. Lan çekil. Öyle gelmezsen böyle olur. Lan vuracaktım, olmadı. Nasip değilmiş. Baba baba. İntikam bebeğim. Buradan gelmek isteyen var mı? Onu böyle vur. Arkadaşın herhalde yeter sıkıntı ya. Neyse sen şuradan bir çık. Anlaşırız. Adamsın kardeşim. Noskop vurayım mı? Nasip değilmiş. Hop. La oğlum. Bu nasıl noskop lan? Vurayım mı? Hoba. Hoba. Nasip değilmiş be kardeşim. Oğlum birazcık fazla heyecanlanıyorum hadi be. Ya. Nasip değilmiş lan. Kendimi cesedi hissediyorum.
<laughs> La 11 adam adam mı be? La oğlum 4 dakika geçmiş, ben nasıl 11 adam? Olmaz. Hadi çık kardeşim. Hadi güzel kardeşim çık şuradan. Adamın dibi be. Sen de adamın dibisin. Çıkarsan sen de adamın dibisin. Hadi çık. Çık lan. Ne yapalım, dürbün açayım mı? Hoppa. Hoppa. <laughs> Hoppa. Hoppa. Olmaz be. Dürbün açsam hepsini öldürürüm de. Hoppa. Çık kardeşim benim. Aslan parçası, çık buradan adamsın. Hadi lan çık. Çık. Adamın dibi dibi. Adam geliyor. Gelmiyor mu? Geliyor geliyor. Ha, arkamda adammış lan. Hoba. Hoba. Ya ne nasip değilmiş. Hadi buradan çık adamsın. Çık kanka. <laughs> Arkadan gelmiş lan. Söz öldüreceğim. Of, heyecanla geldim lan. Duru duru duru. Vete vete dalay. Wow, ananı satayım. Ya Mehmetçiğimi alacağım ya. Vay bıçağa bak be. Mehmetçik ne yapıyor bunu? MVP'm benim. Bir tane daha vardı sanki ya. Yok muydu? Vardı vardı. Oo, buradan adam mı çıkacak? Baba. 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 Oğlum nasıl kapatmaya çalışıyoruz olmuyor mu? Ulan benim arkadaş uçarak noskop atıyor lan. Biz 7 kuşaktır RPG'yiz ya. Ben Mehmetçiksin.
Sen mi lan bana ev pil kartı kastın? Tekrar çık. Tekrar çık. <laughs> Oğlum adam 26 kilo almış lan adam. La bir canım var lan. La bari bir adam öldüreyim be. Bir cana bir adam. Hadi bir canıma bir adam daha lazım. Hadi çıkmayacağım mı lan? Oba. Nasıl gitme? Hadi bir tane daha. Orada adam yok muydu bana mı öyle? Evet arkadaşlar, bu bölüm çok iyi geçti. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Oo, level 12. Hadi bay.